Burada? Sen artık hiçbir şeyden korkmuyor musun?
Ben Alya'yı kaybetmekten korkuyorum Mine. Çünkü onu seviyorum.
Uzak Şehir dizisi yeni bölümünde neler olacak? Cihan Alya'yı terk mi edecek? Boran'ın yaşadığı ortaya çıkacak mı? Alya'dan gelen sürpriz haber ne olacak? Cihan ve Alya aşkına kimler engel olacak? Merak ettiğiniz bütün sorulara bu videomda cevap vermeye çalışırım arkadaşlar. Uzak Şehir dizisinin yeni bölümünde Sadakat, Cihan ve Alya aşkının oluştuğunu öğrenince sert tepkiler verecek ve Sadakat bu aşkın önünde ciddi bir engel oluşturacak. Çünkü Sadakat Cihan'ın Alya yerine başka bir kadınla evlenmesini isteyecek. Cihan da bu sözler üzerine aşk acısı çekecek ama Alya Cihan'ın destekçisi olacak ve ona aşk itirafında bulunacak. Ayrıca Boran'ın diziye gelip gelmesi gündeme taşındı. Bize göre Boran öldü ve bir daha diziye geri gelmeyecek. Ama dizide bir sürpriz yaşatılmak istenirse Boran'ın yaşadığı bizlere söylenecek. Boran'ın diziye dönmesi ihtimaliyle Cihan Alya'dan ayrılacak ama Boran'ın rolü geçici bir rol olacağından Alya ve Cihan yeniden kavuşacak. Bu sayede çiftimiz birlikte bir gece geçirecek ve aşklarını gerçek bir aşka dönüşecek. Hatta Alya'nın hamile kalıp Cihan'ı baba edeceği söyleyebiliriz. Kaya ve Zerrin ise yeniden bir araya gelip aşklarını yaşama fırsatı yakalayacak. Peki arkadaşlar, Cihan Alya'yı terk mi edecek? Alya ne zaman hamile kalacak? Fikirlerinizi yorumlar kısmında bizlerle paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni analizlerde sizlerle tekrardan görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.